Yavaş yavaş İstanbul'un yapı stoğu da değişecek gibi duruyor. Yani bu yapı stoğuna nasıl bir etki sağlar? Hani bu konuda da bir değerlendirmeniz varsa onu da alabilirim.
Tabii şöyle, binaların yenilenmesi açısından bu çok kıymetli. Yani şimdiye kadar yani her halükarda kentsel dönüşümde 400 bin üzerinde bağımsız bölüm yenilendi. Yani yenileme aşaması 200 bin yenilendi, 400 bin yenilenme aşamasında. Yani bunlar önemli sayılar. Tabii özellikle bu açıdan baktığımızda yapı stoğumuzun iyileşmesi açısından her ne kadar biz yerinde dönüşüm istemesek de, bina bazlı dönüşüm istemesek de olmuyor.
Hı hı.
Yani ada bazlı, ada bazlı diye bağırsak da inanın binadakileri ikna edemiyorsunuz.
Evet. Evet.
Hani yan parseli nasıl ikna edersiniz? Hani çok kolay bir süreç değil.
Bir de çok sayıda insan var. Sonra işte çok böyle vefatlar, ölümler oluyor.
Gerçekten, gerçekten çok zor.
Başka birileri giriyor falan. Daha çok zor oluyor.
Yani işte orada oturmayan çok dönüşüme girsin istemiyor. Öbürü benim maddi imkanım yok diyor.
Evet.
Hani o kadar gerçekten uğraştırıcı ki ben mesela
Hı hı.